Hiko. Hadi Hiko. Hiko saldır Hiko.
Oh! La.
Hiko Q'ya Mu'ya bas, bir şeylere bas.
Sen niye hiç ölmüyorsun lan? Adam can sardı lan gözümün önünde. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Kaç kere vurdum lan?
<laughs> Biraz daha vurman lazım.
Niye?
Yeteneklerini kullan, yeteneklerini. Kalkan fırlatma falan bir sürü yetenek var sende. Bak üstünde yazıyor. En altta üstünde yazıyor.
Bilmiyorum ki o ne demek.
Tuşların ismi yazıyor. Hangi tuşa basman gerek. He? Tekmele. P'ye bas bir P'ye. P'ye bas. He? Çok güzel.
Rastgele her tuşa bastım oğlum. Dur dur lan, ne yapıyorsun? Delinin zoruna bak lan. Vay anasını. Allah şimdi var ya senin kelleni uçururum ha.
Hadi Ankaralı.
Arabana. Lan ne oldu? Kim kime vurdu? Şimdi sana uçacağım bak. Tam şu merdivenlerin başına dur, uçarak geleceğim.
Hadi uç. Hadi uç bakalım.
Dur orada. Dur dur. Geliyor.
Duruyorum duruyorum. <laughs> Vay yavrum.
Ana oğlum.
Düştüm.
Olmadı lan.
Ha, ona bas, beni yere yıkar o.
<laughs>
Ona basınca beni yere yıkar. Onun süresi dolsun. Beni yere yıkar o.
Neymiş? Şey.
Az önce bastığın var ya.
Neymiş o? Aman. Çıktım sıçtım çarkına yavrum.
H'ye bas, canını doldur. Atını çağıramazsın düelloda.
Nereden biliyorsun at çağırdığımı?
Islık yaptın ya şöyle. Ha, yere yık. Şimdi yeteneklerini kullan biraz daha. Ha, ha. Güzel. Aynen.
Nereye gidiyorsun lan? Deli soyka geldi buraya.
Bak ben buna başladığım zaman sağa mesela sağa sola iki kere D'ye falan bas şöyle.
Oha.
Takla at şöyle. İki kere basınca bir tuşa, yön tuşuna takla atar.
Ya Hasan bana dövüş mü öğretiyorsun oğlum? Biz sokakta büyüdük lan. Neredesin? Gel bakayım.
Sen bir P'ye bas. P'ye Bilal yanında mı?
Bastım P'ye.
Becerilere gel, becerilere.
Dön. Süsleme var.
Yo, becerilere gel, becerilere.
Geldim.
He. Şimdi becerilere.
En iyi zırh, en iyi zırh ağır zırh yazıyor.
He, tamam, o sıkıntı yok. Becerilere tıkla. Aynen. Şimdi o beceri sayfası var ya.
He.
Bir şey geldi. Nasıl yapacağız? Senin şey açman lazım.
E geldi.
Yayın aç, sana güzel yetenekler ayarlayalım. Yayın aç bir.
Ya bir dakikalık zevk için yaptırma şunu bana ya.
La daha çok zevk alırsın. Sana yetenek açalım.
Bilal. Hasan diyor ki ulti multi atacağım diyor. Bir bak şuna.
Lan her şeyi de biliyor ha. Hiçbir şeyi de kaçırmıyor ha.
Hadi lan. He?
Hiçbir şeyi de kaçırmıyor. Hepsini de biliyor ha. Ulti multi vallahi var ya.
İyi lan.
<laughs> Sen.
Yeni ultisi mi atacak?
He oğlum ben bilirim tabii.
Ne yapacak?
Ulti atacakmış beyefendi.
Nasıl ulti atacak?
Bildi.
Yo Bilal P şeye gel.
Ne nasıl atsam?
Beceri sayfasına gel de kalkan fırlatma diye bir yetenek var, onu al.
Kanka fırlatma mı?
Aynen öyle bir yetenek olacak. Kalkan fırlatma diye. Tekmenin yerine onu koy. Tekme kullanışsız bir yetenek mi?
Kanka alamıyoruz, açamıyoruz şu an, para yok.
Paraya gerek yok lan. Yanıp sönmüyor mu şu an?
Tamam yani şey yok. Ustalık puanı yok, kapalı o zaten.
He tamam. Tamam o zaman. Tamam, sıkıntı yok. O zaman hadi savaşa.
600 ustalık puanla açılıyormuş.
Ha ama bir dakika Bilal. Şu an bir yayın açsana bir.
Hı.
Yayın açabilir misin hemen? Bakayım bir. 2 dakika bakayım hemen.
Açıyoruz bekle. Müsait değilim. Sadece bilgisayara bak abi. Bana bakma tamam mı?
<laughs> Lan ekranı açacağız zaten. Kamerayı açma.
Aç bak. Görüyor musun beni?
He. Tamam. Kalkan fırlatma bakalım açık değilmiş. Tamam. Tekme açık. İyi tamam, iyi iyi.
La değil oğlum, biliyorum ben.
Tamam. Tamam iyi iyi.
Bunun için mi açtırdı?
Tamam. Tamam, kapatabilirsin. Sıkıntı yok. Hadi savaşa.
Ya oğlum beni bir sürü uğraştırdın ya. Ver.
Bir şey olmaz bu.
Hadi Hasan çok uykum geldi zaten. Duramıyorum ayakta.
Allah Allah. Lan var ya.
Dur la bebelere bir yazayım.
Tam üçkağıtçı ha.
Sınav şeyini atsınlar mı? Yarın ne sınavına girecektim la ben? Galeri. Meslek etiği diyor.